Şu an El Ahmediye Okulu'nun kütüphanesindeyiz. Buradaki bütün eserler orijinal. Şöyle yakından da göstereyim. Ee, bu neymiş? Hangi esermiş? Bilmiyorum, eseri okuyamadım.
Kitabı kokuyor yani gerçekten.
Bu da e, eski kopya makinesi. Yani fotokopi makinesi diyebiliriz. Görüyorsunuz. Burada gözlük, saat ve kalemler. Hepsi orijinal. Dubai'nin ilk okulundayız şu an. İlk okulunun kütüphanesi burası. Burada ne olduğunu bilmiyorum, okuyamadım. Şimdi diğer odalara geçelim.